Muğla merkezdeyiz. Menteşe AK Parti İlçe Teşkilatı'nı ziyarete geldik. Hadi bakalım. Mehmet Melih Tatlıcı, hoş bulduk. Merhaba. Hoş bulduk, merhaba. Sağ olun, siz nasılsınız? Merhaba arkadaşlar, hoş bulduk. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Hoş bulduk, nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Merhabalar.
Evet, tanışıyoruz, evet belki.
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şu anda Büyükşehir aday adayı olarak adaylığını deklare eden
Şşş, öyle mi diye? Benim çocukluğumun geçtiği mahallelerin tuzla buz olduğunu gördüm. Ve aynı şeyleri Muğla'mız yaşamasın diye, Muğlalılarımız, hemşehrilerimiz yaşamasın diye bu konuya çok önem veriyorum. Bununla ilgili ciddi projeler de hazırladım. Yani sadece e, dönüştürelim, edelim, yenisini yapalım boş söylemlerle değil, bunu nasıl yapacağımızı zaten önce tasarladık. Mimar olduğumdan dolayı mühendis arkadaşlarımızla da bunu konuştuk. Yurt dışında, Avrupa'da özellikle şu anda kullanılan e, prefabrike yapılar var. Yani eğer beni partimiz aday gösterirse, halkımıza teveccüh eder, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçerse dört ya da beş noktaya Muğla'mızın ev fabrikaları kuracağız. Çok ciddi bir organizasyonla, operasyonla ve beş yıl bitmeden de bu konutların neredeyse tamamını depreme karşı dönüştüreceğiz ve modern, insanlar için kullanımı güzel olan, rahat olan, e, çağdaş kentler, yaşam alanları oluşturacağız. Bunun için zaten yollara divan olduk. Halk, yani teşkilat dışında da halktan da görüp de bu söylemleri beğenen, destekleyen, farklı partilerde farklı görüşli insanların da olduğunu görmek bizi umutlandırıyor. Demek doğru şeyleri söylüyoruz. Demek insanlar destekliyor. Ve biz e, belki önümüzdeki beş yıl boyunca hep ortalıklarda baretle gezeceğiz. İnşaat sahasına çevireceğiz Muğla'yı. O yüzden dikkatimi çekti. Şimdiden hazırlık mı yaptınız diye sorayım.
Premiumbeat dot com.